Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz battaniye motifini tekrardan yapacağım sizlerle birlikte. Önce sihirli bir halka yapıyorum. Parmağıma bu şekilde doluyorum. Daha sonra bu şekilde iki zincir yapıp başına doluyorum ve bu halkanın içerisinden geçiriyorum. Trabzan yaparak, ikili trabzan yaparak bu şekilde geçiriyorum. Bir başına doluyorum, içinden çekiyorum. Bir, iki. Bu şekilde bir, iki, bir, iki. Bu şekilde on iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tabii bu sihirli halkayı da daraltmak için şuradaki şu ipi şöyle çekiyorum. Şimdi bu kısmı bir yapayım. Şu an on tane olmuş. on bir ve on iki şeklinde yapıp buradaki sihirli halkanın ipini çekiyorum. Burayı daraltıyorum. Bu şekilde. Sonra ilk başladığım, şöyle göstereyim. Şu kısma tutturuyorum. Böyle bir halka oluşturmuş oluyorum. Bu motifimizin ilk bu kısmı oluyor. Sonra ikinci sıraya çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir başına doluyorum. Buradan içeriye alıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki zincir çekip hemen şuradaki deliğe batarak böyle tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tekrar yaparak, böyle yaparaktan on iki tane olacak şekilde şu kısmı şu kısmı yapıyorum.